Hayırlı akşamlar efendim. Şimdi masamızı kuralım. Akşam yemeğimizi yiyelim.
O bir de Karadeniz gibi. Bunlar biz size geldik, diklendik.
<laughs> Bitlendik.
Hamama gittik, temizlendik.
Dik temizlendik.
Dik dik dik.
Bu sonuca oyundan çıktı.
Şöyle.
Tamam.
Rus salatası, Amerikan salatası. Hepsini yiyorlar işte.
Dur çek.
Gayet Rus salatası olsun Türkçe'de. <laughs>
Hemen de aldın yani. Ben de alırım ki hemen. Çünkü çok çabuk.
Mustafa Eren'in hareketi görüyor musun?
Zeytin aldım.
Yemeklere de alacak çocuk.
Zeytinler de beni seviyor yani.
<laughs>
Üzüm. Hmm, emrediyorum. Balık aldım aha.
<laughs>
<laughs> Durma, boşa git. Soğan aldım.
Soğan severim.
Ama neredeyse boşa gidiyordu. Aha, boşa gitti. Boş.
<laughs>
Oo, elma gitti. Et de gitti.
Açalım.
But gitti, but but.
Sen
Ya senin bu kızın çok şey ya, şanslı ya, ballı ya.
Sonra şeyini çevirsem mi reklam yerine gerek var mı?
Al sana verdim
Her
Gerek yok, hadi.
elimi.
yerde reklam zaten. Sare'ye biz ne oynadık? Tombala oynadık. Hep Sare yendi.
Hı. <laughs> Boş. Tam ikisinin ortası boş. Hile bas seni.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Daha fazlasını mı koysam o az gelmez mi?
Gene boş. Bana hep boş geliyor ya.
Göreyim mi?
Hayırlı akşamlar. Biz oyuna daldık, sizi unuttuk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Otur teyze, bana bu çıktı.
İyisinizdir. Hile yapmadın inşallah. İnşallah hile yapmadın.
Yapmadım.
Ben oraya bakınca çevirmiş olabilirsin. Çevirdin mi? Çevirdin mi? Doğru söyle, doğru söyle. Tamam, inandım. Şimdi ben çeviriyorum. Gene boş çıktı. Kaderi kansın.
Ne yapıyorlarmış bakayım. Tabakları ben koyayım, pilavları. Böyle koydum yanlarına.
Hmm, gene boş çıktı.
İyi akşamlar. Bu akşam kim var yemeğimizde, soframızda?
Fat, Fatma Hanım var.
Hem Yunus var hem Fatoş var.
Evet.
Ay sen de mi varsın?
Yunus çıkmıyor bayağıdır.
Evet, Yunus her zaman olmuyor.
Hafta sonları.
Ee,
Maalesef hafta sonu olduğu için
Kaybedenler üç kere çevirme hakkı var.
öyle mi?
Fatoş tutturmuş yeni yılı sevimde gireceğim diye.
Evet.
Hadi gel dedim, hayırlı bereketli uğurlu olsun.
İki. Zeytin aldım.
Bak ya Yaptın.
Şöyle pilavları yanlarına atayım.
Bunu mu hile yaptın?
Yok pastayı.
He.
Pastayı alın.
Pilavı da gösterelim çünkü videoda göstermemişsiniz.
Ha, daha pişiyordu çünkü o zaman.
Hmm. Daha pişiyordu ama çok güzel olduğundan emin olun.
Evet.
Yiyenler de söyleyecek zaten.
Tane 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 duruyor valla.
Şimdi yemeği yerken bizi mi izleyecekler?
He, e, sonuna kadar izlemesinler. Tamam, rahat yersiniz.
Yani bence de en sonuna kadar izlemesin.
Hı.
Önce bir
Ben,
Ver sen bana.
bakayım.
zira ben tavuk yerken çok soğutucu olabiliyorum. <laughs>
Ne olabiliyorsun?
Ben de öyle olabilirim.
İnsanları kendimden soğutabiliyorum tavuk yerken.
Ha, ben biraz daha...
Ben anneme dedim az koydun dedim.
Ben aldım.
Yok, e, tencereye getirmek istemedim ya.
Tencereye yeter yeter.
Boş çıktı.
Açık değil mi şu an?
Evet evet.
Bana geldi o pasta.
Şu ekmeğin şu kıtılağında var ya, yediklemesem olmaz da.
Niye açtın, ne olacak?
Yiyeceğim yiyeceğim birazdan.
Bana geldi.
Hadi.
Bak kıymetini bil, kıymetini bil bak.
Ellerine kollarına sağlık. Yer kalmadı, sığmadı.
Ekmeği kaldırın.
Bunu şöyle alalım.
Bunu sehpaya koyacağım.
Ver kızım şunu.
Hı.
Pilavı çok doldurdum, yine devam
Ha.
Serem sen ne yiyeceksin?
edersiniz.
Ne getireyim sana?
Tamam.
Tamam sen karnın.
Tok mu?
O tok o bayağı bir şeyler yedi.
Neler yedi neler
Sen benim yanıma mı oturacaksın?
Ben mandalina
maşallah.
Yanına otururum.
suyu içeceğim.
Tamam.
Tamam.
Şu kaşık benim de.
Anne şöyle.
Sen biraz ileriye gideceksin o zaman.
Ben mi gideceğim?
Evet.
Ben buraya oturacağım.
Yere atıyorum.
Tamam.
Sen sen oraya otur yine. Hı.
Tamamdır.
Yastık koyabilirsin Fatoş.
Yok, iyiyim ben.
Fatoş teyze.
Aşkım.
Yakınım.
Hmm, beraberiz.
Ee, tavuğu
Ben buraya oturuyorum.
Çok güzel.
getirmem lazım.
Tavukları da sabah sunum yaparsın anne. Yoksa sığmaz masaya.
Fatoş
Ben şimdi Sare'me
Hmm.
teyze.
çorba şey getireyim.
Masa bu be.
Ya masamız küçük oldu ama gönüller büyük olsun.
Bana lütfen bir tane içecek alır mısın?
Tamam. Bardak getireyim sana.
Fatoş, o zaman şöyle mi yapalım?
Bu ne?
Şunun şu şey salatasını alalım.
Turşu.
Şunu alalım. Taban alacak var mı bundan?
Evet.
Tamam. Taban alıp bu da gitsin o zaman.
Ben içecek istiyorum.
Heh.
Evet.
Tavuk ana şey kalsın.
Tamam.
Ben içecek
Pilavla.
Tamam Sare, bardak
istiyorum.
Ne aldınız?
getiriyorum.
Evde mi sıktınız bunu?
Ne? Elde sıktık az önce.
He.
Sare. Öyle yaparsan gelmez ama.
Tamam, susar mısın?
Evet. Fatoş abla sen de al kendine. İstiyorsun.
Tamam.
Hadi bana da koyacak ona.
Ben tuz atmadım yalnız
Tamam mantıklı.
Bundan mı istiyorsun?
onlara. Fatoş tuzlu yiyemiyor.
Tuz getirdim ben.
Pul biber de gelsin benimle. Getirebilirsin ha.
Pul biber mi? Tamam.
Güzel gider tavuğun yanına. Böyle iyi mi hayatım?
Fatoş tuzlu yiyemiyor.
Evet.
Daha koyayım mı?
Kendi yiyor.
Ben tuz yemiyorum.
Bu iyi mi bu kadar?
Evet, doğru söylüyorsun.
Yiyor.
Ver.
Kulağını çek kulağını.
O da tuzlu.
Yanlışlıkla bacağını çekme düşer bak söyleyeyim.
Fatoş teyze.
Esra,
Canım.
Esra,
Efendim
O da
pul
anne.
tuzlu.
Esra,
biberimiz var mı?
Pul biber var.
Mısır var içinde ama.
Fatoş teyzeden hani güvenecektik?
Ben bunu göremiyorum.
Diğer tarafta.
Kendine doldurmuş bırakmış gerisini.
Hmm.
<laughs> Mandalina nerede abla?
Aynen. Hmm, güzel olmuş. İstiyorsunuz mu?
Yok yani. Tamam.
Evet.
<laughs>
Orayı sehpaya koy.
Evet.
Bu kek mi?
Hayır, ekmek istersen ye.
Değil mi?
Bu kaşık sana ait. Şu ayranı siz mi içeceksiniz?
Öyle sade içer diye getirdik ama isteyen
Salim diye de.
He.
içebilir.
Ne içeceksiniz?
Mandalina.
Ben
Sen pul biber neye koyacaksın? Pul biber, karabiber.
Ben yemek yemeyeceğim.
Tamam anneciğim.
Al sen mandalinanı.
Al annem sen pul biberini.
Tamam, tavuğa koyar. Batu abla da sever tavuk da belki.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi?
Pul biber.
Afiyet olsun canlarım arkadaşlarım.
Sen ayran mı içersin?
Ellerinize sağlık efendim.
Ayran.
Olur hadi ayran içeyim senin mi kızacağım?
Meyve suyu istiyorsan vereyim.
Ya ben.
Yok yok fark etmez.
Bana meyve suyu ver. Bu akşam değişiklik yapayım be Yunus.
Hı.
Tamam.
Ayranı zaten gece içiyorum. Yatmadan.
Biz yoktuk.
Sen ayaklarını kımıldatma, tamam mı? Ben oraya malzeme koyuyorum.
Evet yokturlar.
Tamam mı aşkım?
Yusuf Zerele, Fatoş teyzeyle annem baktı.
<laughs> Haberin olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Sen de.
Sademeyi sinemaya götürdük.
Arada bir gezmek senin de hakkın tabii ki. Titreyerek yemek istiyor çocuğa bak.
Evet, o da üstü pilav yiyecek. Benim
Benim telefon ta koltuğun altından mesaj geliyor.
Alırız. Alırız.
Kimin?
Benim.
<laughs>
Bizim koltuğun arası aralık ya.
Yoksa bunlardan istiyor mu?
Hı, onları bir şöyle bakalım sonra.
Hem de lokum gibi olmuş kız.
Keşke oraya telefonumu
Afiyet
Yusuf Araya da verelim.
koymasın.
olsun.
Olsun, bir şey olmaz aşkım.
Aa, ciğerlerine versene şu şeylerine.
Fatoş teyze çark gidiyor.
Onları seversin ya.
Çark gidiyor.
Bak şurada.
Gitme. Aa, gitmesin.
Ne diyor?
Burada mı?
Gitti gitti. <laughs> En
Tamam.
Bu mu?
güzel gitti, evet.
Kaşığımız mı eksik? İki, dört.
Bir tane kaşık Sare yere düşürdü herhalde.
Ha, yere düşürdüyse eksik değil. Getireyim ben.
Şuradan alalım.
Eksilmiş yani kendiliğinden.
Evet.
Fatoş abla istersen sen kendin seç, ben öyle seçeyim.
Şu kepçe mi bu burada?
Yusuf
Ben
Keyfine göre alsan.
herhalde.
ponçik istiyorum.
Ponçik. Anne ponçik de getirir misin sana zahmet?
Tamam.
Kızıma almış Fatoş teyzesi.
Çiçekli için mi?
Ay ay. Ne?
<laughs>
Çiçekli ben yemek yiyeceğim.
Tamam.
Tuz istemezsin.
Ben isterim belki babacığım.
İki tane ponçik getiriyorum.
Ben iki tane istemedim, bir tane istedim.
Tamam olsun.
E tamam, birini koyarım yerine. Yemezsen.
Kalsın orada anne şimdi.
Kalsın orada.
Babaanne.
Yersem de
Allah. Ekmek şeyin içine düştü. Bu ekmeği yersin.
Ama neyin içine düştü?
Pilavın içine.
Aman tanrım, ben onu yiyemem tabakta koyayım.
Pilavını azsa koyayım Fatoş, getiririm de.
Bak.
Alırız. Şu anda var.
Yunus'un yollarına kırmızı halılar serdik, serdik.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Videoda çıksın diye ama kırmızı halımız gitmiş. Sen de gel diye kırmızı halılar serecektik ama işte olmadı.
Aa!
Biz kırmızı halısız da geliriz. Sıkıntı yok değil mi Yunus?
Bir şey.
Yusuf?
Tamam.
Yolda karşılaşmışsınız.
Yusuf, Yunus. He.
<laughs> Sen
Ay
<laughs>
bunların olayını biliyor musun?
sorma.
Annem ikisi
Bilmiyorsun. Anneme dedim ya ben Fatoş teyzeyi aradım.
bugün mü?
Annem de aşağıda ararım dedi.
Hmm.
Ondan sonra aramadı. Fatoş teyze de yukarı doğru çıkıyormuş. Ortada kırk, evet.
Aa, burada.
Daha şeyin başında yokuşumuzda.
Fatoş taksiyle çıkıyormuş. Ben bir yokuş indim, ikinci yokuş in- iniyordum.
Hmm.
Bağırıyor arkama, taksiden inmiş. Akılım gitsene.
Bu çocuk niye bağırıyor diyor. <laughs>
Bir daha beraber önce çıktılar.
Evet.
Fatoş teyze, seninle birazdan bir deney yapalım mı?
Aşkım. Tabii ki. Neden olmasın?
Mutlu, huzurlu akşam yemeği işte.
Evet.
Afiyetler olsun efendim.
Hepinize afiyetler olsun.
Teşekkür ederim. Allah bol bol bereket, yeni yıla kazanç.
Anne anne. Benim oğlum yemek, yemek yerken böyle kanatlanıyor.
Amin.
Heyecan yapıyor. <laughs>
Tavuk yiyor.
Hmm, hareketi bak.
Yarına da Fatoş tepsi kebabı yapacağız.
Evet.
Aa.
Evet. Hatay usulü.
Sumak var mı?
Sumak var mı?
Alırız.
Sumaksız olmaz o.
Hmm, so, o şey.
Sanki vardı anne.
Soğan salatasına sumak lazım.
Anne.
Hmm.
Hmm.
Anne sanki vardı sumak.
Ben sizin evinizde yedim o kebabı.
Değil mi?
Sumak bize gelmişti ya.
Başka da hiç nasip olmadı bana.
Yani şimdi nasip olacak işte.
Sumak vardı sanki bizde.
Almış mıydın? Bakarız. Al.
Bakarız baharatlara.
Ama ona sumak gerekmiyor. Soğan salatasına sumak.
Soğan salatasına istiyor.
Acıkmışım be.
Ben hayatımda sumağı Sabri Usta'dan duydum rahmetli.
Bence, bence size
Hmm.
Daha önce hiç duymamıştım.
biz de Sarve'ye size cheesecake yapalım.
O zaman kaç yaşındaydın zaten?
Sen şey biliyor musun yalancı turşuyu?
Bayağı küçüktüm canım.
Yok.
Nasıl oluyor?
Haşlayıp ne oldu biliyorum canım.
Neyi var?
Suma, e, suda bekletiyorsun. Bir gün öncesinden.
Nasıl? He.
Islatıyorsun sumağı.
He sumağı bilmiyorum onu.
Hmm. Haşladığın şeyin içine koyuyorsun işte. Artık ne turşusu yapmak istiyorsan.
Samsun'da mesela yalancı lahana turşusu yapıyorlardı, haşlıyorlardı onu güzelce.
Yerim acı.
Sarımsak bir gün bekletiyorlar.
Mercimekli bulgur pilavının yanına çok yakışıyor.
Hmm.
İster biber, ister salatalık, ister patlıcan. Yok salatalık olmaz. Patlıcan, biber, o tür şeyler oluyor.
Hmm.
Pilavın tuzu gayet iyi.
Ama salatalık
Evet.
İyi değil mi?
turşusuna salata.
Yunus pilavın tuzu iyiymiş.
Şahane, ben beğendim.
Evet, güzel olmuş.
Ha, sen da dalga geçtin değil mi benimle?
Eline koluna sağlık.
Hı hı.
Ne zaman?
Yani güzel oldu.
Mutfakta tuz az olmuş dedi, baktı o.
Hmm.
Yunus çok tuz sevmez. Ben çok tuz sevmem.
Ben de fazla tuzlu sevmiyorum.
Göz kararı koyuyorum.
Yeterli bence.
Ama incele yakında suyu çekmeden bir çay kaşığıyla bakıyorum. Çünkü bir daha ekleyemem diye.
Evet. Hani bu çocuk ne yiyor?
O yemiş zaten, tokmuş.
O, o ya yedi, o yedi.
He.
O şimdi ponçik istedi orada oturmak için.
He.
Donat
Ayran istedi.
meyve suyu işte.
O yerim onu ben. Eğlendin mi bugün?
Benim maskem nerede?
Babana sor. Masasını nereye koydu?
Baba benim maskem nerede?
Oraya koydum.
Hani?
Koltuğun üstündeymiş anneciğim.
Koltuğun üstüne bak.
Diğer koltuğun üstündeymiş.
Allah'ım olmayanlara da versin. Yeni yılda
Bu koltuğun üstüne.
Diğer koltuğun üstünde.
herkes mutlu olsun.
Hayatım sen niye salata almamışsın ya? Al canım.
Yok şimdi istemiyorum.
Hmm.
Hangi?
Ben o salatayı rahat ol. Sonra doldurup doldurup yiyorum.
Bu koltuğun üstündeymiş.
Hmm.
Ee, yok.
Onları dün akşam öyle yaptım.
Birazdan bulsak o taraflara bak.
Acıkıyorum.
Yeşil mercimeğe dereotu da çok yakışıyor.
Evet, yoktu işte. Dedim ya elimdekilerle idare ettim. Dereotu daha çok yakışıyor naneden.
Ya.
Evet.
Sare. Birazdan bulacağız. Belki babam bizim odaya koymuştur.
Tabii canım.
Mutfağa bak bakayım. Koltukta yokmuş artık.
Hmm.
Sen orada bir yer bir şeyler yaptın ya.
Onu
Mutfakta da yok. Hiçbir yerde yok.
Sare'ye verdim canım, eminim oraya koydum.
Sare, bunu içer misin annem?
Yok.
İçmiyorsan içeyim anne, ver bana.
Vallahi içemeyeceğim ben. Ben unutmuşum meyve sularımı.
Ayran mı vereyim?
Ben su alayım. Büyük bardakla su getireyim.
E, Ice de var.
Ee, açım.
Yok anne, ben hiçbir şey içmeyeyim.
Annem içmez ki.
O öyle şeyler vermiyorum.
Ben içemiyorum.
Açım.
Hevesleniyorum.
Babana ver açsın. Öyle açıl diye açılıyor mu? Açıl susam açıl yapıyorsun herhalde. <laughs> Ne oluyor? Aç bunu hayatım.
Gel açayım babacığım.
Gel.
Anca beni su, su ya da ayran haklar.
Gel anneciğim, açıldı.
Sare açtım. Çok sertmiş ama.
Gelmem.
Kapağı o kadar sertmiş ki. Babam bile zor açtı biliyor musun?
Çok zor oldu.
Ay. Ben de çok acıkmışım kız.
Evet, ben de acıkmışım.
Değil mi?
Ara öğünü ufak tefek atıştırdığım halde.
Hadi abla meyve suyunu ver bana.
Acıktım.
Ben ondan bir kıt daha alayım, tamam. Esra sen?
O da yeter. Ben ayran içtim. Benim midem tok.
Zaten bir pazar günü bir araya gelip birlikte yemek yiyebiliyoruz. Onun için oyalandım. Yoksa Fatoş'la bana kurardım sofra.
Biz beraber yiyoruz ama Yunus olmuyor.
Ben, ben haftada bir kere olabilir.
Ha, Yunus olmuyor.
Üzgünüm. O da senin kaderin.
Gerçi, gerçi yarın da izinliyim de. Yılbaşından dolayı han kapalı.
Üzgünüm. Yarın da bizimlesin sofrada.
Han kapalı olduğu için evdeyim.
Aynen.
Han açık olsaydı giderdi.
Evet.
Bu arada han açık olsa niye gitmiyorum hadi.
He. İ- İki ekmek iki ekmektir annem.
Çocuklarımın parası.
<laughs>
Neyin parası? <laughs>
Çocuklarımın parası. Yusuf herhalde diyormuş. Cebine elini atıyormuş.
Allah'ım seneye de böyle bol bol sofralar nasip etsin.
Amin.
Amin.
Cümlesini ama sadece bize değil arkadaşlar.
Ha,
Hepimizin sofrası bolluk bereket olsun.
Amin.
Yeni yıla hayırlısıyla gireriz inşallah. on ikiden sonra yeni yıla gireceğiz galiba.
Amin.
Valla benim için diğer günlerden bir farkı yok. Normal bir gündür.
Benim için de yok. Yine bu, biz yine bu tavuğu yapacaktık.
Ya no.
Yine bu pilavı yapacaktık.
Maksat muhabbet olsun.
Adet yerini bulsun.
Hı.
Aynen.
Tak bakayım kafana.
İş yeri izni olunca, izinli olunca Fatoş da düştü buraya.
Aynen.
Aynen.
Ha.
Bir Ocak'ta izinde misin de?
Evet.
Yarın çalışmadığı için. Yoksa gelir miydi?
Aa, çok aynada baksana kendine.
Yok, gelemezdim.
Ben de düşündüm. Aramayınca dün.
Bana ver.
Eh, açtım.
İp.
İp bende yok babacığım.
Anneciğim tamam ben bir bakayım. Ağlarsan ekmek yok. Bir gün olur. Sare yoruldu da biraz.
Yorulduysa huysuzluk yapar.
Şeyin nerede? Üf, üflemen nerede?
Anne.
Ben de acıkınca yapıyorum.
<laughs>
Aa.
Hayırdır, nereye kaçtın?
Ben doydum.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Daha neyim ki?
Çok hızlı yiyorsun.
Kırmızı.
İyi değil ama.
Tamam. Bak bunun ağlanacak bir şey yok.
Biliyorum canım.
Baban tamir eder.
Oğlum dur dur.
Ben de tabağımı
İp
Maskeni de ip
bitirdim.
bulalım.
bulalım tamam.
Diyorum ya ben her zaman
Yani babaanne.
ertesi güne kalır yaptığım yemekler.
Neyse benim telefonu verirsin gelirken be.
Tamam şu bir kızımın için bir gönlünü yapayım.
Anne.
Ben alayım.
Bereket içinde olsun ya.
Ya.
Öyle.
Fare.
Ben alayım.
Ben
Biz karşılıklı Fatoş'la yiyemiyoruz ama yan yana yiyoruz yine.
Evet, evet. <laughs>
<laughs>
burada bir yerde ip oldu.
Oh.
Alışığız yani. <laughs>
Pembe ip oldu.
Oh.
Pembe ip.
Şey yaparken çektim mi bu yemekleri?
Tabii.
Hemen çektim anne.
He.
Aşkım bu ipi sen onun şeyine takabilir misin?
Hatta dedim Esra gezmelere gitti dedim. Bana bıraktı çocuğu çoluğu.
Buna lastik iyi olurmuş ama.
Lastik niye çıkmadı içinden? Normalde çıkar içinden.
Bu çıkmış.
Maskeyi koymuşlar ama şey yapmamış.
Lastiksiz olmaz ki.
Olmaz ki öyle.
Kariyer de yaparım, çocuk da yaparım, yemek de yaparım derler ya.
Olduğu gibi. Oldu. Olduğu gibi.
Ha.
Pembe ip.
Bol olsun taksın işte. Şimdi yastık.
Pembe ip.
Ver ver diğerlere bak.
Baba.
Kusacaksın ama adam hasretime kusacak. Yine anne canım.
Şöyle babacığım.
Hı.
Ben bu taraf.
Tavukları pişirmişim. Yusuf da yiyor şu anda. Baba.
Baba. Birazcık daha pembe ip lazım değil. Baba.
Ne oldu? Ne yapıyor sana? Cilveleşiyor musunuz?
Baba bu ne maskesi?
Dur bakayım. Ölçelim mi ama?
Ne maskesi?
<laughs>
Ne maske kağıttan maske
Böyle mi?
Ne?
işte.
Sana anneanne göre mi çalıyor bak?
Evet.
Böyle olursa olur.
Hmm.
Parti maskesi.
Ne maskesi?
Parti.
Parti babacığım.
Parti.
Hı hı. Hani okulda parti olursa götürürsün.
Bir de okulda doğum günü olursa şapka takarım.
Gerçi ben
Evet.
yani doğum günleri şapka takarsın. Ben gelmem senin doğum gününe.
Al babacığım dene bakalım.
Benim doğum günüm resimli.
Sare'ye bak bakayım olmuş mu?
Ben gelmem ki.
Olmuş.
Olmamış.
Ben seninle konuşmuyorum, darıldım biliyorsun.
Hı, olmuş.
Oo, çok şık oldun ha.
Ama ben birazcık da renkli ipler.
Anneciğim o tek ip olur. Renkli olmaz ki.
Yarın da renklisini alabiliriz ama yapayım.
Lastik alırız mesela ona. Lastik takarız.
Ya biraz daha.
Orada don lastiği var, takın ona.
<laughs> Evet.
Lütfen.
Don lastiğini getir. <laughs>
Lütfen.
Tamam git al gel.
Mavi.
Tamam getir.
Ben biraz şeydeyim, balkondayım.
Sen git.
Hı hı, tamam.
Babamla olacağım ben.
Tamam kızım tamam.
Baba seninle ip alalım.
İnatlaştın iyice.
Nereden alacaksın babacığım, ben de?
Babaannem.
Sonra babacığım yemek bitsin aşkım.
Sağlık.
Emanet.
Ahretliğim eline koluna sağlık.
Afiyet olsun cümleden.
Allah bereketini arttırsın.
Hayırlı seneler diyelim, seneye görüşelim yine.
Anne.
Allah bereketimizi artırsın, mübarek günler diyelim.
Anne.